Değerli izleyicilerimiz, Yaylabayır köyündeyiz. Zeynep Kılıçarslan ninemizle beraberiz. Şöyle yamacına çöktük. Yaş kaç?
Yaşım mı? Yaşım 85-86 yaşında.
Hala çalışıyorsun.
Çalışma bayıra gittiler de burada kaldım o. Dana adamda ot yoluyordum gittim diye orada kızım bahçesi var, oradan yoldum geldim.
Ama ben seni oradan gördüm. Yorulmuyor musun ya?
Ben sen kimdin ne bileyim.
Ben kim miyim?
<laughs> Ne bileyim.
Hayır, yorulmuyor musun? Yorulmuyor musun?
Yabancısın.
Yabancıyım Zeynep abla da yorulmuyor mu?
He.
İyi misin?
Yavuzum kendim kaldı hastayım.
Neyin var?
Ha?
Ney var?
Neyim var, bir şeyim yok.
Hastayım dedin.
Hastayım dedim. Çocukları bayıra gittiler. Ben de hiç bu zaten ameliyatımda hiç ot yoluyordum.
Dana nerede? Burada mı?
Tam da öte adamda.
Bir daha geri mi gideceksin?
Ha?
Geri mi gideceksin?
Ha, kocaman oldu. Daha 5-6 aylık oldu.
Dana 5-6 aylık oldu. E sen böyle maşallah ya, bu tarlada falan nasıl çalışıyorsun ya? Değerli izleyiciler, bak şu ele bir bakar mısınız?
Hastalık kesiyor.
Bak şu ele bir bakar mısınız? 86 yaşında tarladan geliyor. İçeriye ot getirdi. Damdaki danayı besleyeyim diye. 86 yaşında Zeynep abla.
Ne yapayım? Ne yapayım? Yalnız kaldım burada. Çocuklar işe gittiler. Yar var diyorsun ailem, biberi var ailem çalışıyor.
Hıyar dediğin salatalık olmasın?
Bizim yok. Biz bir oğlan, bir karı, bir ben varım.
Şu içeridekiler salatalık mı?
Eşim. Aa, bunlar salatalık yok burada.
Salatalık mı o?
Salatalık yok. Bunlar harmandan kalma, ekim şu bu. Yem.
Sen çalışıyorsun içeride şimdi.
Ben çalışmıyorum. Ben evde <laughs> ben söyledim.
Gel bir öpeyim senin elini mübarek ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.